Haydi gelin faktöriyelle ilgili sorumuzu inceleyelim. Sorumuzda bir tane ifade vermiş ve bu ifadenin yirmi dört ile bölümünden kalanı bize sormuş. Şimdi bakın yirmi dört ile bölümünden kalan diyorsa demek ki benim yirmi dördün çarpanlarına ihtiyacım var. Çünkü bunların yirmi dörde bölümünden kalan sıfırdır. E öyleyse yukarıda verilen ifadeyi aşağıya yazıyorum. Niye? Çünkü bunu belli bir yere kadar açmam gerekiyor. Nereye kadar? yirmi dördü bulana kadar bu ifadeyi açmam gerekiyor. Şimdi bir faktöriyelin bire eşit olduğunu biliyoruz. iki faktöriyel ise iki çarpı birden ikiye eşittir. üç faktöriyel dediğim ifade üç çarpı iki çarpı birden altıya eşittir. Buraya dikkat. dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört olduğundan yirmi dörde eşittir. İşte buldum. Demek ki dört faktöriyelin yirmi dörde bölümünden kalan sıfır. E bundan sonraki bütün ifadelerin de dört faktöriyel, beş faktöriyel, altı, yüz yirmi faktöriyele kadar olan hepsinin yirmi dörde bölümünden kalan sıfırdır diyorsam şurayla hiçbir işim yok. Benim için şurası önemli. bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altıya eşit olduğundan bunların toplamı da dokuza eşit olduğundan bu ifadenin yirmi dörde bölümünden kalan dokuzdur diyoruz.